Dokuzuncu Bölüm. Boxer'ın yarılan toynağı uzun süredir iyileşme sürecindeydi. Zafer kutlamalarının bittiği günün ertesinde yel değirmenini yeniden inşa etmeye başlamışlardı. Boxer bir gün bile izin almayı reddetti ve acı çektiğinin fark edilmemesini onur meselesi haline getirdi. Akşamları Clover'a özel olarak toynağının ona fazlasıyla sıkıntı verdiğini itiraf ediyordu. Clover, toynağı çiğneyerek hazırladığı bitki lapalarıyla tedavi ediyordu. Ve hem Clover hem de Benjamin Boxer'ı daha az çalışmaya ikna etmeye çalışıyorlardı. Bir atın ciğerleri sonsuza kadar dayanmaz dedi Clover Boxer'a. Ama o dinlemiyordu. Boxer tek bir gerçek arzusu kaldığını söyledi. Emeklilik yaşına gelmeden yel değirmenini çalışır halde görmek istediğini. Başlangıçta hayvan çiftliğinin kanunları açık seçik ifade edilirken emeklilik yaşı atlar ve domuzlar için on iki, inekler için on dört, köpekler için dokuz, koyunlar için yedi, tavuklar ve kazlar için beş yıl olarak belirlenmişti. Cömert emekli maaşlarına karar verilmişti. Henüz hiçbir hayvan maaş alıp emekli olmamıştı. Ama son zamanlarda bu konu gittikçe daha çok tartışılmaya başlanmıştı. Meyve bahçesinin ilerisindeki küçük tarla artık arpaya ayrıldıktan sonra büyük otlağın bir köşesinin çitle çevrilip yaş haddinden emekli edilmiş hayvanların otlama alanına dönüştürüleceği söylentileri dolaşmaya başlamıştı. Maaşın bir at için günde iki kilo tahıl, kışları ise yedi kilo samanla birlikte resmi tatillerde bir havuç ya da muhtemelen bir elma olacağı söyleniyordu. Boxer'ın on ikinci doğum günü ertesi yılın yaz sonundaydı. Bu sıralarda hayat zordu. Kış geçen yılki kadar soğuktu ve yiyecek daha da kıttı. Bir kez daha domuzlarla köpekler hariç herkesin tayını azaltıldı. Squealer tayınlarda fazla katı bir eşitliğin animalizmin prensiplerine aykırı olacağını açıkladı. Her halükarda durum nasıl gözükürse gözüksün diğer hayvanlara gerçekte yiyecek kıtlığı olmadığını ispatlamakta hiç zorluk çekmiyordu. Elbette geçici bir süre için tayınlarda yeni bir düzenleme yapılması gerekli görülmüştü. Squealer bundan her zaman yeni düzenleme olarak bahseder, asla azaltma sözcüğünü kullanmazdı. Ama Jones'un günlerine kıyasla muazzam bir gelişme vardı. Cırtlak bir sesle hızlı hızlı rakamları okuyarak onlara Jones'un zamanından daha fazla yulaf, daha fazla saman, daha fazla şalgam aldıklarını, çalışma saatlerinin kısaldığını, içme suyunun daha kaliteli olduğunu ve daha uzun yaşadıklarını, yavrularının daha büyük bir kısmını bebekliklerinde kaybetmediklerini, ahırlarında daha fazla saman olduğunu ve pirelerden eskisi kadar çok çekmediklerini detaylarıyla ispatladı. Hayvanlar bunun her kelimesine inandılar.
Doğrusu Jones ve temsil ettiği her şey hafızalarından neredeyse silinmişti. Biliyorlardı ki şimdiki yaşamları zor ve bomboştu. Sıklıkla aç kalıp üşüyorlardı ve uyumadıkları zamanlarda da genellikle hep çalışıyorlardı. Ah, şüphesiz ki eski günlerde durum daha kötüydü. Buna inanmaktan hoşnuttular. Bunun yanı sıra eski günlerde köleydiler ama artık özgürdüler ve bu büyük bir fark yaratıyordu. Squealer da buna dikkat çekmekten geri kalmıyordu. Artık doyuracak çok daha fazla boğaz vardı. Sonbaharda dört dişi domuz neredeyse aynı zamanda doğurmuşlar, aralarına otuz bir yavru domuz katılmıştı. Yavru domuzlar benekliydi ve Napolyon çiftteki tek kısırlaştırılmamış erkek domuz olduğuna göre babalarının kim olduğunu tahmin etmek mümkündü. Daha sonra tuğla ve kereste satın alındığında çiftlik evinin bahçesine bir okul yapılacağı ilan edildi. Napolyon genç domuzlara şimdilik çiftlik evinin mutfağında bizzat eğitim veriyordu. İdmanlarını bahçede yapıyorlardı ve başka genç hayvanlarla oynamaları teşvik edilmiyordu. Ayrıca tam da bu sıralarda bir domuzla herhangi bir başka hayvan yolda karşılaştığında diğer hayvanın kenara çekilmesi kuralı kondu. Ayrıca mevkileri ne olursa olsun bütün domuzların pazar günleri kuyruklarına yeşil kurdele takma ayrıcalıkları olacaktı. Çiftlik nispeten başarılı bir yıl geçirmişti ama hala paraları azdı. Okul için tuğla, kum, kireç satın alınması ve yel değirmeninin makineleri için yeniden para biriktirmeye başlanması gerekiyordu. Hem sonra ev için kandil yağı ve mum, Napolyon'un kendi sofrası için şeker, sofrasına oturmayı onları şişmanlattığı gerekçesiyle başka domuzlara yasaklamıştı ve aletler, çiviler, ip, kömür, tel, hurda demir ve köpeklere peksimet gibi olağan alışverişler vardı. Samanın ve patates mahsulünün bir kısmı satılmıştı ve yumurtalar için sözleşme haftada altı yüz yumurtaya çıkarılmıştı. Bu durumda o yıl tavuklar nüfuslarını ancak aynı seviyede tutacak kadar civciv yumurtlayabilmişlerdi. Aralık ayında azaltılan tayınlar Şubat ayında tekrar azaltıldı ve ahırlardaki fenerler gaz yağından tasarruf etmek için yasaklandı. Ama domuzlar oldukça rahat görünüyorlar ve üstüne üstlük kilo alıyorlardı. Şubat sonlarında bir akşam üzeri mutfağın arkasında bulunan ve Jones'un zamanından beri kullanılmamış olan küçük bira imalathanesinden hayvanların daha önce hiç almadıkları iştah açıcı, ılık, hoş bir koku bütün avluya yayıldı. Birisi bunun pişen arpa kokusu olduğunu söyledi. Hayvanlar iştahla havayı kokladılar ve akşam yemekleri için sıcak bir lapa mı hazırlanıyor acep diye merak ettiler. Ama sıcak lapa falan görünmedi ve ertesi pazar günü o andan itibaren bütün arpanın domuzlara ayrılacağı açıklandı.
Meyve bahçesinin ilerisindeki tarlaya arpa ekilmişti bile. Kısa bir süre sonra artık her domuzun günde yarım litre bira tayını alacağı haberi sızmıştı. Napolyon iki litre alıyordu. Bu da kendisine her zaman Krom Derby çorba servis kasesinde sunuluyordu. Ama katlanılması gereken zorluklar varsa da bunlar şimdi geçmişe göre daha onurlu bir yaşam sürmeleriyle dengeleniyordu. Daha fazla şarkı, daha fazla konuşma ve daha fazla tören vardı. Napolyon haftada bir amacı hayvan çiftliğinin mücadeleleri ve zaferlerini kutlamak olan hazırlıksız gösteri denen bir şey yapılmasını emretmişti. Belirlenen zamanda hayvanlar işlerini bırakacak ve en önde domuzlar, arkalarında atlar, onların arkasında inekler, sonra koyunlar, sonra da kümes hayvanları olmak üzere çiftliğin çevresinde askeri düzende yürüyüş yapacaklardı. Köpekler alayın yanlarında yer alıyordu ve herkesin önünde Napolyon'un siyah horoz yavrusu yürüyordu. Boxer ve Clover her zaman aralarında üzerinde toynak ve boynuz çizili ve Yoldaş Napolyon çok yaşa yazılı yeşil bir bayrak taşıyorlardı. Daha sonra Napolyon onuruna yazılmış şiirlerin okunması ve Squealer'ın yiyecek üretimindeki son artışların detayları hakkında yaptığı konuşma olur, bazen de silah bir el ateşlenirdi. Koyunlar hazırlıksız gösterilerin en büyük tutkunlarıydı ve biri zaman kaybettiklerinden ve soğukta boş yere ayakta kaldıklarından yakınacak olursa, yakınlarda bir domuz ya da köpek yoksa bazen birkaç hayvan bunu yapardı. Koyunlar kesinlikle dört ayak iyi, iki ayak kötü diye müthiş bir şekilde meğleyerek onu sustururlardı. Ama genel olarak hayvanlar bu kutlamalardan keyif alıyorlardı. Eninde sonunda gerçekten kendi patronları olduklarının ve yaptıkları işin kendi yararına olduklarının hatırlanmasını rahatlatıcı buluyorlardı. Böylece şarkılarla, resmi geçitlerle, Squealer'ın rakam listeleriyle, silahın gürültüsüyle, yavru horozun ötüşüyle ve bayrağın dalgalanmasıyla en azından zaman zaman midelerinin boş olduğunu unutabiliyorlardı. Nisan ayında hayvan çiftliğinin bir cumhuriyet olduğu ilan edildi ve bir başkan seçmek şart oldu. Tek bir aday vardı. O da oy birliğiyle seçilen Napolyon'du. Aynı gün Snowball'un Jones'la suç ortaklığı hakkında başka detayları ortaya çıkaran yeni belgeler bulunduğu açıklandı. Artık Snowball'un hayvanların daha önce zannettikleri gibi ağıl savaşını bir taktikle kaybetme girişiminde bulunmakla kalmadığı, açık bir şekilde Jones'un tarafında savaşmış olduğu anlaşılmıştı. Doğrusu insan güçlerinin lideri gerçekte oydu ve savaşa dudaklarında yaşasın insanlık sözleriyle girişmişti. Hayvanlardan birkaçının gördüklerini hatırladıkları Snowball'un sırtındaki yaraları Napolyon'un dişleri açmıştı. Yazın ortasında kuzgun Moses birkaç yıl aradan sonra aniden çiftlikte beliriverdi. Hiç değişmemişti. Hala çalışmıyordu ve her zamanki gibi karamela dağını diline dolamıştı.
Bir ağaç kütüğüne konar, kara kanatlarını çırpar, dinleyen kimi bulsa esir alıp saat başı anlatırdı. Orada, yukarıda yoldaşlar diyordu ciddi bir tavırla, iri gagasıyla göğü işaret ederek, orada yukarıda o kara bulutun öbür tarafında görebilirsiniz. Biz zavallı hayvanların işlerimizden kurtulup ilelebet dinleneceğimiz mutlu ülke işte orada. Hatta yükseklere uçtuğu seferlerden birinde oraya gittiğini ve her daim yeşil yonca tarlalarını, çalılarda yetişen keten tohumu küspeleriyle şeker topaklarını gördüğünü iddia etmişti. Hayvanların birçoğu ona inanmamıştı. Akıl yürüttüler. Şimdiki yaşamları açlık ve çalışmayla geçiyordu. Başka bir yerde daha iyi bir dünyanın olması doğru ve adilane değil miydi? Domuzların Moses'e karşı olan davranışları hakkında karar vermek zordu. Hepsi de aşağılayarak Karamela Dağı hakkında anlattığı hikayelerin yalan olduğunu söylüyordu. Ama yine de çiftlikte kalmasına, üstelik çalışmamasına izin veriyorlardı ve günde yüz gram bira hakkı vardı. Boxer, toynağı iyileştikten sonra her zamankinden daha çok çalıştı. Elbette bütün hayvanlar o yıl köleler gibi çalıştılar. Mart ayında çiftliğin düzenli işleriyle yel değirmeninin yeniden yapımının yanı sıra genç domuzlar için okul yapımına başlanmıştı. Bazen yetersiz beslenmeyle uzun çalışma saatlerine katlanmak zor oluyordu. Ama Boxer asla gücünü kaybetmiyordu. Söyledikleri ya da yaptıkları gücünün artık eskisi gibi olmadığına dair bir işaret taşımıyordu. Bir tek görüntüsü birazcık değişmişti. Arkası eskiden olduğu kadar parlamıyordu ve iri kalçaları çökmüştü sanki. Diğerleri bahar çimenleri çıktığında Boxer toparlanır diyorlardı. Ama bahar çimenleri çıktı ve Boxer şişmanlamadı. Bazen taş ocağının tepesine giden yokuşta adalelerini muazzam bir kayanın ağırlığı karşısında sıktığında onu ayakta tutan devam etme azminden başka hiçbir şey yok gibiydi. Böyle zamanlarda dudaklarının daha çok çalışacağım dediği görülüyordu. Hiç sesi kalmamıştı. Clover ile Benjamin onu bir kez daha sağlığına dikkat etmesi için uyardılar. Ama Boxer hiç dikkate almadı. on ikinci doğum günü yaklaşıyordu. Emekliye ayrılmadan önce iyi bir taş stoğu topladığı müddetçe ne olacağını hiç umursamıyordu. Bir yaz akşamı geç bir saatte bütün çiftlikte aniden Boxer'a bir şey olduğu söylentileri dolaştı. Yüklüce bir miktar taşı yel değirmenine sürüklemek için tek başına dışarıya çıkmıştı. Hakikaten de söylenti doğruydu. Birkaç dakika sonra hızla iki güvercin gelip haberi getirdiler. Boxer düştü. Bir yanına yatıyor ve ayağa kalkamıyor. Çiftlikteki hayvanların yaklaşık yarısı koşa koşa yel değirmeninin olduğu tepeye gittiler. Boxer orada arabanın okları arasında yatıyordu.
Boynunu uzatmıştı ve başını bile kaldıramıyordu. Gözleri camlaşmış, gövdesinin yanları ter içinde kalmıştı. Ağzından ince ince kan sızıyordu. Clover onun yanına dizlerinin üzerine çöktü. Boxer diye seslendi. Nasılsın? Ciğerlerim dedi Boxer zayıf bir sesle. Önemli değil. Sanırım yel değirmenini bensiz de bitirebilirsiniz. Epey bir miktar taş birikti. Zaten yalnızca bir ayım kalmıştı. Doğruyu söylemek gerekirse emekliliğimi dört gözle bekliyordum. Hem Benjamin de yaşlandığına göre belki onu da benimle aynı zamanda emekli ederler de bana can yoldaşı olur. Derhal yardım çağırmalıyız dedi Clover. Birisi koşup Squealer'a olanları haber versin. Bütün diğer hayvanlar haberi Squealer'a iletmek için çiftlik evine koştular. Yalnızca Clover kaldı ve Boxer'ın yanına yatan Benjamin hiç konuşmadan uzun kuyruğuyla sinekleri Boxer'dan uzak tutuyordu. Yaklaşık on beş dakika sonra Squealer anlayışlı ve kaygılı bir halde çıka geldi. Yoldaş Napolyon'un çiftlikteki en sadık çalışanlarından birinin başına gelen bu talihsizliği derin bir üzüntüyle öğrenmiş olduğunu ve Boxer'ın Wellington'daki hastanede tedavi olması için ayarlamalar yapmaya hemen başladığını söyledi. Hayvanlar bundan biraz tedirgin oldular. Molly ve Snowball hariç hiçbir hayvan asla çiftlikten ayrılmamıştı ve hasta yoldaşlarının insanların elinde olması fikri hoşlarına gitmemişti. Buna rağmen Squealer onları Wellington'daki cerrah veterinerin Boxer'ın rahatsızlığını çiftlikte yapılamayacak kadar başarıyla tedavi edebileceğine ikna etti. Ve yaklaşık yarım saat sonra Boxer biraz toparlandığında zorlukla ayağa kalktı ve topallayarak ahırına dönmeyi başardı. Orada Clover ve Benjamin onun için samandan güzel bir yatak hazırlamışlardı. Sonraki iki gün Boxer ahırında kaldı. Domuzlar banyodaki ilaç dolabında buldukları büyük, pembe bir ilaç şişesini göndermişlerdi ve Clover bunu yemeklerden sonra günde iki kez Boxer'a veriyordu. Akşamları onun ahırında kalıp onunla konuşuyor, bu sırada Benjamin üzerindeki sinekleri kovuyordu. Boxer olanlar yüzünden üzgün olmadığını itiraf etti. İyice iyileşirse üç yıl daha yaşamayı bekleyebilirdi ve büyük otlağın köşesinde geçireceği huzur dolu günleri dört gözle bekliyordu. İlk kez çalışıp zekasını geliştirmek için boş vakti olacaktı. Niyetinin ömrünün geri kalanını alfabenin geri kalan harflerini öğrenmeye adamak olduğunu söyledi. Gel gelelim Benjamin ve Clover ancak çalışma saatlerinden sonra Boxer'ın yanında olabiliyorlardı ve araba onu almaya geldiğinde öğle saatleriydi. Hayvanların hepsi işlerinin başında bir domuzun denetiminde şalgamların otlarını ayıklıyorlardı ki Benjamin'in avazı çıktığı kadar anırarak çiftlik binaları yönünden koştura koştura geldiğini görünce şaşkına döndüler. Benjamin'i ilk kez heyecanlı görüyorlardı. Aslında konuştuğunu da ilk kez görüyorlardı. Çabuk çabuk diye bağırdı Benjamin. Hemen gelin. Boxer'ı götürüyorlar.
Domuzdan bir emir beklemeden hayvanlar işi bırakıp çiftlik binalarına doğru koştular. Hakikaten de bahçede iki at tarafından çekilen ve yan tarafında yazılar olan kapalı bir araba vardı ve sürücü koltuğunda basık melon şapkalı, sinsi görünüşlü bir adam oturuyordu ve Boxer'ın ahırı boştu. Hayvanlar arabanın etrafında toplandılar. "Hoşça kal Boxer," dediler hep bir ağızdan. "Hoşça kal." "Aptallar, aptallar," diye bağırdı Benjamin. Etraflarında sıçrayıp küçük toynaklarıyla yere vurarak "Aptallar, o arabanın yan tarafında ne yazdığını görmüyor musunuz?" Bu hayvanları duraklattı ve bir sessizlik oldu. Muriel kelimeleri hecelemeye başladı. Ama Benjamin onu bir kenara itip ölüm sessizliğinin ortasında kendisi okudu. Alfred Simpsons, at kasabı ve tutkal üreticisi Willingdon. Deri ve kemik tozu bayi. Köpek kulübeleri tedarik edilir. Bunun ne demek olduğunu anlamıyor musunuz? Boxer'ı yaşlı at simsarına götürüyorlar. Bütün hayvanlar dehşet içinde feryat ettiler. O sırada sürücü koltuğundaki adam atlarını kamçıladı ve atların hızla tırsa kalkmalarıyla araba bahçeden dışarı çıktı. Bütün hayvanlar avazı çıktığı kadar bağırarak takip ettiler. Clover öne geçti. Araba hızlanmaya başladı. Clover iri bacaklarını dört nala koşmak için zorladı ama eşkin gidişi başarabildi. Boxer diye bağırdı. Boxer, Boxer, Boxer. Tam o sırada dışarıdaki hengameyi duymuş gibi arabanın arkasındaki küçük pencerede burnundan inen beyaz çizgisiyle Boxer'ın yüzü belirdi. Boxer diye bağırdı Clover korkunç bir sesle. Boxer, in aşağı, in aşağı, seni ölümüne götürüyorlar. Bütün hayvanlar aşağı in Boxer, aşağı in diye bağırmaya başladılar. Ama araba artık hızlanıyor ve onlardan uzaklaşıyordu. Boxer'ın Clover'ın dediğini anladığı kuşkuluydu. Ama hemen sonra yüzü pencereden kayboldu ve arabanın içinden muazzam çifte gürültüleri geldi. Yolunu açmaya çalışıyordu. Boxer'ın çifteleriyle arabanın kibrit çöpüne döneceği günler olmuştu. Ama heyhat artık gücü kalmamıştı. Birkaç dakika içinde vuran çiftelerin sesi azaldı ve kayboldu. Hayvanlar çaresizlik içinde arabayı çeken iki ata durmaları için yalvarmaya başladılar. Yoldaşlar, yoldaşlar diye bağırdılar. Kendi kardeşinizi ölüme götürmeyin. Ama ne olduğunu anlayamayacak kadar cahil olan aptal yabaniler yalnızca kulaklarını arkaya devirdiler ve tempolarını hızlandırdılar. Boxer'ın yüzü bir daha pencerede görünmedi. Birinin aklına önden koşup beş parmaklıklı kapıyı kapatmak geldi. Ama bunun için artık çok geçti. Hemen akabinde araba kapıdan çıktı ve yolda hızla gözden kayboldu. Boxer'ı bir daha gören olmadı. Üç gün sonra Willingdon'daki hastanede bir ata yapılabilecek her türlü bakıma rağmen öldüğü duyuruldu.
Squealer gelip haberi diğerlerine iletmişti. Boxer'ın son saatlerinde yanında olduğunu söyledi. Gördüğüm en etkileyici görüntüydü dedi Squealer. Paçasını kaldırıp gözyaşlarını silerek son ana kadar başucundaydım ve sonunda konuşamayacak kadar zayıf düşmüş bir halde kulağıma tek üzüntüsünün yel değirmeni bitmeden ölmek olduğunu fısıldadı. İleri yoldaşlar diye fısıldadı. İsyan adına ileri, yaşasın hayvan çiftliği, yaşasın yoldaş Napolyon. Napolyon her zaman haklıdır. Bunlar son sözleriydi yoldaşlar. Bu sırada Squealer'ın tavırları aniden değişti. Bir an sessizce durdu ve devam etmeden önce küçük gözleri kuşkuyla sağa sola hızlı bakışlar attı. Boxer'ın götürülmesi sırasında aptalca ve kötü niyetli bir söylenti dolaştığı bilgisini edindiğini söyledi. Hayvanların bazıları Boxer'ı götüren arabanın üzerinde at kasabı yazılı olduğunu fark etmiş ve Boxer'ın bir at simsarına gönderildiği sonucuna varmıştı. Herhangi bir hayvanın bu kadar aptal olabileceğinin inanılmaz olduğunu söyledi Squealer. Tabii ki diye bağırdı öfkeyle. Kuyruğunu sallayıp bir o yana bir bu yana sıçrayarak tabii ki sevgili lideri yoldaş Napolyon'u böyle bir şey yapmayacağını bilecek kadar iyi tanıyorlardı. Bunun izahı gerçekten çok basitti. Araba önceden bir simsara aitti ve bir cerrah veteriner satın almıştı ama henüz eski isminin üzerini boyamamıştı. Yanlış anlama buradan kaynaklanıyordu. Hayvanlar bunu duyunca son derece rahatladılar. Hem Squealer Boxer'a ölüm döşeğinde sağlanan müthiş bakım ve Napolyon'un hiç düşünmeden parasını ödediği pahalı ilaçlar hakkında çarpıcı detaylar verdikçe hayvanların son şüpheleri de kayboldu ve yoldaşlarının ölümüne duydukları üzüntü en azından mutlu ölmüş olmasıyla hafifledi. Ertesi pazar sabahı yapılan toplantıya Napolyon bizzat katıldı ve Boxer'ın onuruna kısa bir konuşma yaptı. Vefat eden yoldaşlarının naaşını çiftlikte gömmek için getirmenin mümkün olmadığını söyledi. Ama çiftlik evinin bahçesindeki defnelerden büyük bir çelenk yapılmasını emretmiş ve Boxer'ın mezarına konmak üzere göndermişti. Ve domuzlar birkaç gün içinde Boxer'ın onuruna bir anma yemeği verme niyetindeydiler. Napolyon konuşmasını Boxer'ın en sevdiği iki düsturu, daha çok çalışacağım ile yoldaş Napolyon her zaman haklıdırla bitirdi. Bunları bütün hayvanların kendi düsturlarıymış gibi benimsemelerinin doğru olacağını söyledi. Anma yemeği için belirlenen gün Billington'dan bir bakkal kamyoneti geldi ve çiftlik evine büyük bir tahta sandık getirdi. O gece gürültülü şarkı sesleri yükseldi ve bunu şiddetli bir kavgayı andıran sesler izledi. Saat on bir sularında kırılan bir camın korkunç gürültüsüyle sesler kesildi. Ertesi gün öğlene kadar çiftlik evinde hiçbir hareket olmadı ve domuzların kendilerine bir kasa daha viski alacak kadar parayı bir yerlerden buldukları söylentileri dolaştı.